Merhaba arkadaşlar, ne haber, ne yapıyorsunuz? Umarım çok iyi hissediyorsunuz. E şimdi e, karar verdim. Size İngilizce yenisi öğreteceğim. Ne konudu? Ee, yani sözleri doğru bir şekilde nasıl konuşabilirsiniz? Yani nasıl söyleyebilirsiniz? E şimdi e, üç tane e, ben e, seçtim. Çünkü bu sözleri insanlar e, bilmiyorlar ve yanlış bir şekilde söylüyorlar. E şimdi başlıyoruz. Birinci, bitch. Aa, bitch. Yani burası çok kısa. Tamam mı? Bitch. Yani bu bir orospu. Çok özür dilerim. Biliyorum yani çok <laughs> çok kötü bir kelime ama evet bu doğru. Yani çok kolay bir kadın. Um, evet. Neyse. Ee, ikinci. Teeth. Biraz, sadece biraz daha uzun. Okay? Abartmak burası gerek yok. Okay? Teeth. Yani bitch, teeth. Okay? Teeth ne demek? Şunu. Teeth. Dişler. Okay? Ve üçüncü. Mesela meal. Meal. Okay? Yani bu yemek demek. Meal. Meal. E şimdi burası çok uzun. Ve nasıl bunu bileceksiniz? Mesela <clears throat> e, son bir şarkı e, dinleyerek bunu da e, hatırlayacaksınız. E, çünkü orası e, güzel bir şarkısı var. Hatırlıyor musun yani? İyi ki varsın canım. E şimdi buradaki gel, e, geldik. Canım, iyi ki varsın canım. Yani e, biliyorum yani normal iyi değil ama ı söylüyor. Yani ama <laughs> yani aynı bir şekilde e, söylüyor. Yani çok uzun böyle gidiyor. Eh işte bu şekilde e, bunu hatırlayacaksın. Hatırlayacaksınız, evet. Neyse. E, bunu izlemek için çok teşekkür ederim. Soruları varsa tabii ki yaz yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Bye bye.